Bir başka kardeşim de, siz onu son süreçte başına gelen bu iğrenç faşist dayatmaların, saldırılarının yaşandığı süreçte tanıdınız ama biz tiyatro yaratıcıları, abileri, arkadaşlarını çok eski tanıyoruz. Sevgili BARIŞ ATAY.
Herkese merhaba. Sayın Feyzioğlu her şeyi bakan gözlerle gören bir güruhun karşısında gerildiğini söyledi de ben bu kadar takım elbiseli insanın önünde daha çok gerildim. Kıyafetimin kusuruna bakmayın. Ee, hukukçular var denilince ben de yazarak geleyim dedim açıkçası. Ee, burada en çok dikkatimi çeken şey özgürlük sanatla başlar sözü. Ben e, konuşmamı aslında özgürlük ve tabii en çok beslendiğimiz şey olan hayal gücü üzerine kurdum. Hayal gücünün sanatla ilişkisi ve iktidarın hayal gücüyle ilişkisi üzerine. Ve buradan hazır hukuk ve sanat iki temel güç birleşmişken mesleki ya da ideolojik hiçbir ayrım yapmadan sanatçısından başka kesimlere kadar her zaman yanımızda oldukları için şu an tutsak edilen devrimci Ç H D'li avukatlar için selam gönderiyorum buradan. Sanata ve özellikle tiyatroya olan aşkımın en büyük sebeplerinden biri hayal gücünün sınırsızlığına olan hayranlığımdır. Hayal gücünü geliştiren etkenlerden biri de kuşkusuz çocukluğumda dinlediğim masallar. Bir çocukken ağzımız açık dinlediğimiz masallar için bunca yıl sonra söyleyebileceğim en önemli ve belki de tek şey, masalın sonunda iyilerin bütün zorluklara rağmen kazandığıdır. Bir masal kahramanı değiliz elbette ama bu zor günlerde biliyorum ki cesur ve iyi bir masal kahramanı gibi karşımızdaki bütün kötülüklerin üstesinden geleceğiz ve karşımıza çıkan bütün engellere ve engellemelere rağmen korkusuzca doğruları söylemeye devam edeceğiz. İşte bu sebeplerden dolayı sanat özü itibariyle muhaliftir. Sanatçı ideolojisi ne olursa olsun hiçbir durumda iktidarın ya da egemen güçlerin güdümünde olmaz, olamaz. Gördüğü her yanlışı, eksiği, yarattığı, icra ettiği sanat eseri dahil, fırsat bulduğu her ortamda söyler ve farkındalık yaratır. O yüzden de faşist dikta rejimlerinin en çok saldırdığı alanlardan biri sanattır ve her defasında yanlışlarını yüzüne vuran sanatçıları zapturapt altına almaya çalışır.
Bunun örneklerini Türkiye'de daha önce görmediğimizi söyleyemeyeceğiz ne yazık ki. Nazım Hikmet, Sabahattin Ali, Ruhi Su, Ahmet Kaya, Yılmaz Güney gibi daha birçoklarını sayabileceğimiz nice edebiyatçı ve sanatçı yaşadıkları dönemlerin egemenlerine karşı cesurca mücadele ettikleri için baskılara maruz kalmış ve bedeller ödemiştir. A K P'nin on iki yıllık baskıcı rejiminin en sert zamanlarını yaşadığımız günümüzde de durum pek farklı değil. Devlet tiyatroları ve şehir tiyatrolarını kendi ideolojilerine göre dizayn etmeye çabalayan hükümet, muhalif özel tiyatrolara yardımı keserek de gözdağı vermeye çalışmaktadır. Hatta adına muhafazakar sanat dediği garip bir sözüm ona akım yaratmaya çalışarak tiyatro başta olmak üzere sanatın her alanda her alanda müdahale etmektedir. Ucube diyerek heykelleri yıktırmakta, hatta içine tükürmekte, resim sergilerini engellemekte, şarkı sözlerini, televizyon dizilerini sansürlemekte, sinema filmlerinin ne kadar ahlaklı olduğunu ve aile yapısına uygun olup olmadığını tartışmakta, balerinlerin eteğini uzatmayı, sunucuların dekoltelerini kapatmayı kendine görev edinmekte, arkeolojik kazılara çanak çömlek demekte, çanak çömlek diye yutturamayacağı kadar büyük olanları da barajlarla su altında bırakmaktadır. Bir nevi orta çağ karanlığı özlemiyle yanıp tutuşanlar, bu ülkenin özgür geleceği için mücadele eden düşünce, edebiyat, sanat ve bilim insanlarının tamamını halkından ve ülkesinden uzaklaştırmak için ellerinden geleni yapmaktadır. Kendi alanlarından çok değerli sanatçılar Mehmet Ali Alabora'ya yapıldığı gibi meydanlardan yuhalatılmakta, Fazıl Say gibi hapse atılmakla tehdit edilmekte ve iktidar yanlısı gazetelerden iğrenç manşetlerle hedef gösterilmektedir. Fakat kendilerine sorgusuz sualsiz biat eden, omurgasız, hiçbir düşünceye ve kendine ait bir fikre sahip olmayan sözüm ona sanatçılar, halka işte sizin sanatınız ve sanatçınız diye yutturulmaya çalışılmaktadır. Özellikle Gezi direnişinden bu yana muhalif her sesi bastırmak için insanüstü bir çaba sarf eden iktidar güçleri, sesini kesemediği her kesim bir şekilde, herkesin bir şekilde işsiz bırakmayı denemektedir. Gazetecisinden sanatçısına herkes, iktidara on iki yıl boyunca sonsuz destek veren televizyon kanalları ve gazete sahiplerinin de çanak tutmasıyla bu operasyonlardan nasibini almıştır. İşsiz bırakarak susturamadığı insanları karalamaktan çekinmeyen iktidar, elli kilo uyuşturucuyla yakalanan ve içici olduğunu iddia eden başbakan yeğenlerini görmezden gelmekte ama oyuncuları sabah operasyonlarıyla evlerinden alıp uyuşturucu satan ve durmadan içen müptezeller gibi göstererek itibarsızlaştırmaya çalışmaktadır.
Bütün bunları tabii ki şaşırdığım için söylüyor değilim. Ee, zaten kendileri milyar dolarları ayakkabı kutularında götürürken baklava çalan çocukları hapseden, başkasının yerine akbil basan ve devleti dört nokta dokuz lira zarara uğratan güvenlik görevlisine yedi yıl isteyen, cezaevinde çocuklara tecavüz edilmesine sessiz kalan, onlarca yaratığın tecavüzüne uğrayan küçücük kızları rızası vardı diyerek suçlu çıkarmaya çalışan, gencecik, cesur yiğit çocukların sokak aralarında, meydanlarda öldürülmesinin emrini verdiğini söyleyip polisi kahraman ilan eden ama operasyonlar oğullarına ve kendilerine ulaşınca kahraman polislerinin binlercesini ülkenin güzide yerlerini görsünler diye oradan oraya gezdiren, daha düne kadar el ele kol kola ülkeyi beraber mahvettikleri, hatta ne istediler de vermedik dedikleri yol arkadaşlarını çıkarları çatışınca inde yaşayan çete, paralel devlet olmakla suçlayan, sabah aynaya bakıp kendi yüzlerini beğenmeseler hemen suçu dış mihraklara atan, milyonlarca ağacı kesip ormanları ve sahilleri rant uğruna peşkeş çekip yeşil sevdalısı olduklarında ısrar eden, canlarını kurtarmaya çalışan gençlerin şiddetli polis saldırısı sürerken camide içki içtikleri, üzerleri çıplak onlarca erkeğin başörtülü olduğu için bir kadına saldırdıkları fantazisini yaratan, hatta bu fantaziyi içeren görüntülerin de otuz cumadır hala izletileceğini iddia eden, taşı silah sayıp sapanla atan teyzeyi terörist diye yargılayan ama MİT eşliğinde tırlarla kafa kesen El Nusra canilerine insani silah yardımında bulunan, kendi emirleriyle Roboski'de, Gezi'de kötü ve güdümlü dış politikaları yüzünden Reyhanlı'da katledilenleri ağzını açmayıp Mısır'da, Suriye'de olanları dezenformatif haberlerle bezeyip dillerinden düşürmeyen, dindarız diye övünüp başbakanın Allah'ın bütün vasıflarını taşıdığına inanan, dokunmanın ibadet, doğduğu yerin kutsal olduğuna inanan, olduğunu düşünen, oğulları gözaltına alındığında acı çeken bakan babalarla empati kurup, öldürülen, katledilen çocukları babaları yokmuş gibi davranan, ülkede neredeyse tutuklanmayan ve haklarında söylemediklerini bırakmamışken yolsuzluklar ortaya çıkınca birden masumiyet karinesini hatırlayan ama hala her şeye rağmen sadece ve sadece yol yapmakla, TOKİ binaları açmakla övünebilen, inşaat dışında hiçbir yetkinliği olmayan bir zihniyetin elli kilo uyuşturucuyla yakalanan yeğenin içici olduğuna inanması normaldir. Çünkü bu fantazi dünyasına, bu hayal gücüne, bu kafaya başka türlü ulaşılamaz.
Ülkenin tamamının hayal gücünü zorlayan sizlere bu ülkenin bir genci olarak şunu söylemek zorunluluğumdur. Biz sizden özgürlük talep etmiyoruz. Biz sizlerin hayı kadar özgürüz. Şeyh Bedrettin gibi özgürüz. İşkence karşısında tek bir geri adım atmayan Hallacı Mansur, dönen dönsün ben dönmezem yolumdan diyen Pir Sultan Abdal gibi özgürüz. Zulmün karşısında eğilmeyen Deniz gibi, Mahir gibi, üzerinden nemalanmaya çalıştığınız Erdal Eren gibi özgürüz. Cesaretlerinden, güzel gülüşlerinden korktuğunuz Ali İsmail, Ethem, Abdullah, Ahmet, Medeni, Mehmet, Hasan Ferit ve Berkin Elvan gibi özgürüz. Ve sizler asla özgürlüğümüzü elimizden alamayacaksınız.
Evet.